Bak burası nasıl güzel, çok çıkmış burası.
Benim tarafa biraz daha bu tarafa gelirsen tam alır mantarları.
Hani derler ya Süleyman hayvanlarla konuşurdu. O olsaydı bilirdi. Biz şu anda hiçbiri gelmemiş, yani dönmemiş. Şunlar çok tazeler zaten. Yapışıyorlar. O da e, hemen karşısında, yanında olması lazım. Yani herkes bile yapsa tüketilecek bu. Çekim yapmadı, fotoğraf çekti. Onlar gitti. Burayı doldurunca biz haber edeceğiz tekrar. Mantarı ilk tanıştığımızda yedi sekiz yaşındaydım. Annem hayvan beslediği için zibillerin orada olurdu, ara sıra bize yedirirdi. Oradan hoşuma gitmişti. Annem de bize ilk pişirip bize yedirdiğinde hakikaten et lezzetindeydi. O zamandan beri mantarları seviyorum ve ilgim vardı. Yapmak istedim işte. sekiz ay evvel denedim. Mikrokrediye başvurdum. Önce Tarım İl Müdürlüğü'ne gittim. Mantar üretmek istiyorum dedim. Onlar da olabilir dedi. Geldiler işte burayı kontrol ettiler. Yetişir dediler. Sonra işte biraz e, maddi yönden destek olabilir misiniz dedim. Mikrokrediye yönlendirdiler. İncelersek ne kadar kibar, nazikler, zambak gibiler. Araştırdım internetten istiridye mantarının daha değerli, daha vitaminli olduğunu, Antakya'da da yapılmadığını, yani yapılsa gidip bilgi alacaktım. Ama internetten araştırdım, e, buldum. Kastamonu'dan tohumunu getirttirdim. Önce iki kilo getirttirdim. Onu da yaptım. O da başarısız oldu. Sonra beş kilo getirttirdiğimde internetten birkaç sayfadan üç deney üzerine çalıştım. En verimli samana ekili olan oldu. Ve şu anda da işte hasatını yapmaktayız mantarımızın.
Hazır almak, hazır alsam da yok da bunu.
Baktım, araştırdım. Çok bir maliyet istemediğini, ilk baştan az üreterek başlayacağım, insanlara tanıtarak. Maliyeti de azdı. sekiz yüz T L'den yerim de müsaitti. Bodrumum vardı. Deneyim dedim ve oldu. Böyle yavaş yavaş ilerlemeyi, daha büyük tesisler kurmayı düşünüyorum. Hayalimde o var. İlk hasadımızı siz yiyin dediler. Biz yedik çocuklarla beraber. Çok lezzetli gerçekten. Hatta pişirirken kızım dedi ki anne et mi pişiriyorsun? Evdeki küçük. Dedim yok, ben mantarımızı yapıyorum. Gerçekten öyle bir koku veriyor ortaya. Hani aileme, çocuklarıma bir gelecek olsun diye ilerlemeyi düşünüyorum. Yurt dışına da satmayı düşünüyorum.